Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Beklediğiniz videoyu sonunda yayınlıyorum. Bugün videomuzun konusu Yemek Sepeti kurye, esnaf kurye. Evet arkadaşlar, Yemek Sepeti belki biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz. Bugün zamını faaliyete geçirdi. Bugün zamlar kuryelere yansıdı arkadaşlar. Bugün Yemek Sepeti'nin yaptığı zamlardan bahsedeceğim. Öncelikle Yemek Sepeti'nin market, yani kendi depolarından aldığınız paket 20 lira 70 kuruş oldu arkadaşlar. Önceden 17.70'ti. Vale, yani restoran ve marketlerden aldığınız paketler de 23.75 oldu arkadaşlar. Önceden zam yapılmamış halde 18.70'ti. Yemek Sepeti diğer firmalardan çok geç zam yaptı ama hepsinden iyi zam yaptı. Yemek Sepeti'nin yeni zamla birlikte faaliyete geçirdiği her kilometreye 50 kuruş. Şöyle. Yani bu demek oluyor ki arkadaşlar, örnek veriyorum. Bir restorandan paket aldınız 23.75. Her kilometre 50 kuruş. Açılıştan direkt başlıyor arkadaşlar. Ortalama 2 kilometre yol gittiniz, 1 lira yapar. 23.75 yani 24.75 sadece kilometre başı ve paket başı ücretiniz olur arkadaşlar. Yemek Sepeti'nin ayrıyetten haftalık bonusu var. Bonuslara herhangi bir zam yapılmadı. Bonuslar aynı duruyor. Yemek Sepeti'nin haftalık bonusları da 50 paketle 150 paket arasına 70 TL, 150 paketle 200 paket arasına 200 TL, 200 paketle 250 paket arasına 350 TL, 250 paketle 300 paket arasına 500 TL, 300 paketle 350 paket arasına 770 TL, 350 paket ve daha fazlasını atarsanız arkadaşlar haftalık ayrıyetten 1400 TL bonus alırsınız. Şu an ortalama bir bölgede haftalık 200-250 paketi geçmiş olmanız lazım arkadaşlar. Yemek Sepeti'nin zamları böyle. Diğer videolarımda Yemek Sepeti'nden pek bahsetmemiştim. Çünkü herhangi bir zam yapmamıştı. Ufak tefek bilgiler vermiştim. Şimdi biraz daha toparlayalım arkadaşlar. Bu videoda sadece Yemek Sepeti'ni konuşalım. Yemek Sepeti'nin şöyle bir şeyi var. Yemek Sepeti'nde çalışma vardiyanızı, saatinizi siz kendiniz belirliyorsunuz arkadaşlar. Haftalık vardiyanızı pazar gününden seçiyorsunuz. Seçmediğiniz bir günde izin yapmış sayılıyorsunuz. Yani 6 gün çalışabilirsiniz. 7 günde çalışabilirsiniz.
Ortalama programdan saatlerinizi seçtiğiniz zaman 11 saat, 10 saat gibi saat dilimleri var. Bunu şefinize söyleyerek uzatabiliyorsunuz. Yani 12-13 saat çalışabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz depoda çalışma olanağınız var. Evinize en yakın depoda da çalışabilirsiniz. Bölgesini bildiğiniz depoda da çalışabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Yemek sepetinin zamları böyle, olanakları böyle. Herhangi bir ekipman verilmiyor. Tamamen kendi ekipmanlarınız ve kendi motorunuz arkadaşlar. Yemek sepetinde şu an istediğiniz yerde Avrupa ve Anadolu yakasında olmak üzere istediğiniz bir bölgede çalışmak için yorumlara yazabilirsiniz. Daha çok bilgi almak için yorumlara yazabilirsiniz. 3 gün içerisinde hesap açılımı yapabiliyoruz arkadaşlar. Direkt başlayabiliyorsunuz. Motor CC'si önemli değil. Kiralık motorla çalışabilirsiniz. Yemek sepetinin olanakları böyle. Haftalık zammı da söyledim. Yaptığı zammı da söyledim. Şu an firmalar içinde en çok zam yapan Yemek Sepeti oldu. Biraz geç yaptı ama zammını bence iyi yaptı. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.